Şimdi arkadaşlar, dosya direkt indirilmesini istemiyorum. Dosya indirirken alt tarafta bir tane e, diyalog penceresinin açılmasını istiyorum. M P üç indirilme aşamalarını tek tek gösterilmesini istiyorum. Yani böyle bir tane çizgi olacak. Do-, dolacak böyle. İndirdiğinde dolacak. Tamamı bittiğinde indirme işlemi gerçekleşmiş olacak. Bunu, bu, e, işi yapan kontrolün adı da arkadaşlar Progress Dialog. Geliyorum hemen en üstte. Progress Dialog ekliyorum. Progress Dialog. İsmine de arkadaşlar ne diyelim? P Dialog diyelim. P Dialog. Bundan sonra geldik, işte bunu nerede kullanacağız? Önce ona karar vermek lazım. Şu P Dialog'u bir oluşturalım. P Dialog'u bir oluşturalım. Şöyle geleyim arkadaşlar. Bakın burada onCreate bitiyor. Hemen altına geliyorum. Alt insert'ten burada override metot diyorum arkadaşlar. Burada dialog yazıyorum. Bakayım çıkıyor mu herhangi bir şey? Yanlış yazmışım. Dialog. Bakın onCreate dialog var. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani deprecated ama deprecated ama yine de kullanılabilir. En üstteki onCreate dialog aldım. Burada o diyalog penceremizi oluşturacağım. Int I D de arkadaşlar o diyalogumuzun I D'si. Biz ne yapıyorduk? Switch yapısını biliyoruz. Hemen geliyorum buraya. Switch I D diyorum. Süslü parantezleri koydum. Case diyorum. Şimdi arkadaşlar birden fazla progress diyalog olabilir. Uygulamamızda birden fazla progress diyalog olabilir. O yüzden her bir progress diyaloğa bir tane numara vermemiz gerekiyor. Burada da bu şekilde bir ayrımımız olacak. Geliyorum, sabit bir değer veriyorum. Hemen progress diyaloğun bir altına gelebilirim. Static amaç diğer progress diyaloglardan ayırabilmek için. Static final int int progress bar tipi eşittir. Herhangi bir sayı verebilirsin. Önemli değil. Sadece bir tane daha progress diyaloğun varsa aynı numarayı vermemek. Burada önemli olan durum bu. Geldim case diyorum. Progress bar tipi. Yani şurada I D ile bu bahsi geçen diyalog penceresi. O bahsi geçen diyalogumuzun I D'si progress bar tipi ise bar tipi ise ne yapıyoruz arkadaşlar bundan sonra? İki nokta üst üste geldim. P diyaloğumu oluşturuyorum. P diyalog eşittir new progress dialog. Context istiyor benden. Diğer diyalog pencereleri gibi arkadaşlar P diyalog nokta set message. Mesajımız ne olsun? M P üç dosya indiriliyor değil mi?
M P üç dosya indiriliyor. Lütfen bekleyin gibi. Lütfen bekleyiniz. Mesajımız bu, bu olsun. Çok fazla da uzatmak istemiyorum ama bununla ilgili örnek de yapmadık. O yüzden bu da olsun. Pdialog nokta set max sıfırdan başla kaça kadar gel? yüze kadar gelsin. Tam dolduğunda yüzlük bir şeyimiz olsun. Ondan sonra pdialog nokta set, başka ne olabilir burada arkadaşlar? Progress style var. Stil. Buna ne diyelim? Hmm, şöyle C T R L boşluk yaptığımız zaman progress dialog nokta style horizontal, yatay bir görünüm olsun. Farklı görünümlere de bakıp kullanabilirsiniz farklı uygulamalar için. Yaptık. Ondan sonra arkadaşlar kullanıcı dokunmasıyla bar kapatılsın mı kapatılmasın mı ne vardı? Set cancelable vardı hatırlarsanız. Set cancelable. Buna da false diyelim. Kullanıcı dokunmasıyla kapanamasın. Bitirdik. Bu şekilde içini başka başka özellikler de ekleyebiliriz. En sonunda pdialog nokta show diyoruz arkadaşlar. Pdialog nokta show diyorum. Burada return'le, bak return'le pdialog'u döndürüyorum. Yani bu metottan dönen değerim bu. Geldim case'in altına default diyorum. Default diyorum arkadaşlar. Sonra da burada ne vardı altta? Şu return'ı aldım. Eğer bu yukarıdan pdialog gelmezse şöyle, eğer arkadaşlar benim progress bar tipim varsa, yani şurada I D'si ile şurada switch I D ile burada progress bar tipinin I D'si eşleşirse zaten bu nesne gelecek. Return'den sonra bu metottan çıkılacak. Eğer bu gelmezse, bu gelmezse default değerde null gelecek. Tamam. Yine bu metottan çıkılacak. Dolayısıyla ya buradan progress bar dönecek, diyalog penceresi dönecek ya da null bir değer dönecek buradan bu metottan. Progress yolu oluşturmamızdaki amaç şu arkadaşlar: arka planda veri indirme ya da internetten veri tabanı işlemlerini yaparken kullanıcıya görsel olarak nasıl ilerlediğini göstermek istiyoruz yani. Amacımız bu. Şimdi internetten dosya indirilmeden hemen önce gösterilmesi gerekiyor. Doğru mu? Hemen önce gösterilmesi gerekiyor. O yüzden pre-execute'un içerisine geliyorum. Bir alta geldim, bakın. Show dialog diyorum. İçerisinde benden ne istiyor? I D. Hangi diyalog penceresi? E benim bir tane diyalog pencerem var. Progress bar tipi. Bakın bu şekilde ekranda gösteriyorum. Pre-execute'da, yani indirme işleminden hemen önce. Oluşturduğum, bak burada oluşturduğum güzel. Bunu ne zaman çağırıyorum? Show dialog'u ne zaman çağırıyorum? Doing background'dan hemen önce pre-execute'da.
Yerin kesinlikle önemi yok. Fakat ben bu şekilde alta üste koydum ki akılda daha kolay kalsın diye. Ama yerin herhangi bir önemi yok yani. Sonra devam ediyorum. Burada indirme işlemi oldu. Burada indirme işlemi oldu. Sonra post execute'a geldim. Burada da ne olacak arkadaşlar? Bunu kapatmamız lazım. Geliyorum buraya. İndirme işlemi bitti. Dismiss dialog. Hangi diyalog? ProgressBar tipi kapattı. Aynı zamanda bir tane toast mesajı gösteriyorum arkadaşlar. Amacım şu. İşte dosya indirme bitti. Dosya indirme tamamlandı. Tamamlandı. İşte müzik dinleyebilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Ondan sonra bak bu toast, toast mesajının hemen altına müzik dinle diye bir tane metodum, metot oluşturacağım daha sonra. O metodumu çağıracağım. Müzik dinle metodunu. İş bittikten sonra hemen müzik çalsın diye. Şurada. Bir de arkadaşlar on progress update var. Burada ise burada ise arka planda yürüyen o asenkron süreç var ya arkadaşlar. Asenkron dememizin sebebi yani ön tarafla alakası yok. Arka tarafta farklı bir zaman periyodunda gidiyor demek istiyoruz. Asenkron sürecin ilerleme miktarını göstermek istiyoruz burada. Bunun için de geliyorum. Bakın p dialog nokta set progress diyorum arkadaşlar. Set progress diyorum. Benden ne istiyor? Integer bir değer istiyor. Aslında şöyle yapabilirim burayı. Int yapsam, int yapsam value kısmını. Sadece burada value'yu ilk değerini çağırıyorum, sıfır. Ama burayı int yaptım ya arkadaşlar. Burayı int yaptım ya. On progress update hangisi içindi? Ş şuraya içindi herhalde. Yok. Bir geri geleyim. Şu an sorunum gitti mi? Override metot. Şöyle demiştik ki arkadaşlar. Birinci parametre, ha bu ikinci parametre için, pardon, ikinci parametre için bunu int yapıyorum arkadaşlar. Niye olmadı ya?
Ama altını çizmemiş mi?
Şöyle yapsam, bunu da string yapayım. Şurada da arkadaşlar bu değerim de string olsun. Burayı da gelip integer nokta parseInt ile string'e çeviriyorum. Bu şekilde de yapabiliriz yani. Bu da ilerleme miktarını göstermek için.
İndirilirken hani dedim ya, ne kadar indirdiyse o kadarlık kısım doldurulsun diye. İşte arkadaşlar, on progress update metodunu tetiklememiz için tetiklememiz için publish progress diye bir tane metot kullanmamız gerekiyor. Neredeyim? While'ın içerisine geliyorum arkadaşlar. Burada publish progress. Bu publish progress'in içerisinde ben her bir adımda yüzdelik değerlerimi bulmam lazım. Normalde ne yapıyoruz biz burada? Input nokta read data, yani e, input'un içerisinde data olduğu sürece dataları parça parça sayının içerisine atıyor ya. Ben burada toplam diye bir tane değişken oluşturuyorum. Int toplam diyorum. Eşittir sıfır verelim başlangıç değerine. Her seferinde arkadaşlar her bir adımda artı eşittirle sayının içerisindeki değeri buraya atıyorum. Sayının içerisindeki değeri buraya. Yani şu döngünün sonunda, bu döngünün sonunda sayının içerisinde, sayının içerisinde ki bütün değerleri attığım için toplam benim dosya uzunluğuma eşit olacak. E bir de dosya uzunluğunu başta alabilir miyim? Onu da öğrenebilirim arkadaşlar. Bakın connection oluşturduk ya. Connection nokta get content length. Bununla arkadaşlar dosya uzunluğunu alabiliyoruz. Hangi türde geriye değer veriyor? Integer'de. Hemen geliyorum buraya. Kestim. Integer dosya uzunluğu diyorum. Dosya uzunluğu dedim. Yapıştırdım. Şunu düzgün yazamadım. Şuradan dosya uzunluğu elimde var. Her bir adımdaki değerlerim de burada var. Benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Bu publish progress'in içerisinde her tetiklendiğinde bunu gösterebilmem için bir oran belirlemem gerekiyor. Bunun için de ufak bir matematik yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki toplam toplam hatta bir parantez daha yapayım. Toplam çarpı yüz yüz bölü bölü dosya uzunluğu. Burada bir dönüşüm işlemi yapacak herhalde. Şu string value desek. Tabii böyle. Ne yapıyor? Bakın. Diyelim ki benim dosyamın uzunluğu, dosyamın uzunluğu on birim. Her seferinde de input nokta read data ile de bir birim alıyoruz. Başlangıçta sayı sıfır olduğu için buradan bir birim atadık. Toplam eşittir bir oluyor. Bak, bir çarpı yüz bölü ondan önce on oluyor.
Bir sonraki adımda sayı tekrar bir değeri gelecek. Toplamda da bir değeri vardı. Bu sefer toplam kaç olacak? iki. iki ile yüzü çarpacağız. iki yüz bölü on yirmi. Bak önce ondu, sonra yirmi, otuz, kırk, elli, altmış diye devam edecek. En sonda en sonda burası on olacak arkadaşlar. on çarpı yüz bölü ondan yüz değerine ulaşmış olacağız. Dolayısıyla yüzdelik şeklinde gösterebileceğiz bunu. on, yirmi, otuz, kırk diye. Neden yüzü kullandık? Bakın arkadaşlar, biz burada progress dialog'un maksimum değerine de yüz vermiştik. Bu şekilde her bir adımdaki değerimizi de yakalayabileceğiz bu şekilde. Bu arada izin de vermemiz gerekiyor arkadaşlar. İzinleri unutmayalım. Ee, uses permission. Hangi izinleri vermem gerekiyor arkadaşlar? İnternet. İnternet iznini vermem gerekiyor. Aynı zamanda uses permission ee, write external storage, harici karta yazdığım için o e, izni de alıyor olmam gerekiyor. Başka şu an için yok herhalde. Aklımıza gelirse veya bir problem yaşarsak tekrar döner bakarız. Şu an internetten dosya indirme işlemi tamam. İnternetten dosya indirme işlemi, yani asenkron task tamam. Fakat asenkron task'i biz nerede çağırıyorduk? Bakın burada çağırıyorduk. Nasıl çağırıyorum arkadaşlar? Geldim, bakın new diyorum. Boşluk. İnternetten dosya indir nokta execute. Dosya indir. Heh, şu üstteki arkadaşlar. Execute. Benden ne istiyor? Parametreleri istiyor arkadaşlar. Parametre olarak ben hangilerini kullanacağım burada? Sadece string param dosya U R L arkadaşlar. Dosya U R L'im nerede? Ha bak şurada biraz daha güzel görünüyor. Dosya U R L'im de burası. Yani hazırlamış olduğum asenkron task'ı bu şekilde bu şekilde çağırabiliyorum. Progress diyaloğu da arkadaşlar oluşturdum. Asenkron task'in içerisinde, metotların içerisine atadım. Öncesinde gösterilsin dedim. İş bittikten sonra kapansın. Aynı zamanda süreç ilerlerken de tek tek ekranda göstersin. Onun için on progress update yaptım. On progress update'i de tetiklenmesini oluşturabilmek için her seferinde publish progress diye bir tane e, metot çağırdım. Burada da her bir adımda ne kadarlık yükleme olduğunu göstermek istedim. Şimdi neyimiz kaldı? Sadece müzik dinlememiz kaldı.